İ C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün çok garip bir oyunla karşınızdayım. Çılgın bilim adamından kaçacağız. Sen videoyu benim kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçiyorum. Let's go. Mouse'u da hareket ettiremiyorum. Evet doğru. Garip bir oyun. Gördüğünüz gibi ara ara drop atıyor. Drop atıyorsa biz bunu niye çekiyoruz bilmiyorum. Mukaddera. Bak bak. Ben uzaklaştırmaya basıyorum. Yakınlaştırma aktif oluyor. Ben başıma belayı aldım. Hayırlı olsun. Hadi. Gidelim. Ne oluyor oğlum, o ne? Evcil hayvanımı beğendin mi diyor. Bu mu? Bunu beğendim canım, bu iyi bir evcil hayvan. Öbürünü beğenmedim, o kötü. Aa. Ceren. Senin de arkanda evcil hayvan var mı? Seni kastetmiyorum. Diğeri diğeri senin dışında olan. Eğlendin mi diyor. Bu çocuğu senin kafana atarım, hayatım biter. Ya duvara bir çarpmadan koşsana yani, şu an sakarlıklarını çekemiyorum da. Beni dinliyorsun değil mi? Hayransın bana değil mi? Hayransın işte, itiraf et. Yol bulmazsan gerçek hayatta sana sürpriz yapacağım. Hadi bakalım. Kulağına fısıldadım, o şimdi bulur. Hadi gidelim. Senin ben de o dinleyelim. Vallahi neye çarpıyorum sen? Başı falan mı dönüyor? İyi misin? İyisin. Yok canım, her zaman ki. <laughs> Mallı diyecektim, doğuştum. Ceren kendine gel, kendine bırakma. Ya yakınlaştırmaya çalıştıkça. Mouse sesten nasıl çalışıyor oğlum? Sende kontroller nasıl? Sona ulaş. Senin vereceğin ödülden ben korkuyorum ki. Evet gençler, neyse bir sakin kalalım. Oyun biraz beni germiş olabilir. Gerilebilirim. Neden? Bu oyunu bir deneyimlemenizi ter- tercih ederim. Bir deneyimleyin. Bakalım sizi gelecek mi? <laughs> Yoksa ben gerçekten fuzuli mi geriliyorum? Neye bakın? Orada bir şey yok. Çılgın bilim adamıymış. Evcil hayvan. Bak bak ara ara çok kötü durup atıyor. Niye böyle oluyor bu ya? Şununla ilgili bir şey mi? Saniye diyorsun da, diyorsun da. Aklım çıktı şurada. Neyse. Allah'tan çok atmıyor. Ee, duvarla aran nasıl bu arada? Ne diyor? Oğlum zehir mehir, biz böyle şeylerden çok kaçtık. Yemezler, yemezler. Burada. Yemezler kral, yemezler. Biz böyle şeyleri hep yaptık. Deney tüpleri mi bunlar?
Geldim turunculu eşek. Ne diyor oğlum? Bir şey diyor. Ne bu? Hayda. <laughs> E tabi bu güvenli bir şey. Yaparsın sen. Sen yapacaksın. Bak yaptın. Aferin sana. O ne lan? İçinde bir şey var. Radyasyon atık, radyasyon atık. Sen seçersin hadi. Sen seçersin. Sen büyüdün de yol mu seçiyorsun? Hadi seç. Yol seç. Yorumlarda şu turuncu eşeği bir yuhlayalım. Yaklaştırmıyor kamera. <laughs> Gördün mü nasıl düştü? Aa, yol buymuş, gel. <laughs> Bak bu. İnşallah anladı yani. Anlamamış da olabilir. Genelde tık da anlamıyor da kendisi. Sen bana mı düştün, iyi misin? Ya oyunun drop'unu siz de hissediyor musunuz? Ya da Ceren sana oluyor mu? Ben burada drop yersem ölürüm. Problemli problemli konuşurum. Problem olurum oğlum ben. Allah Allah. Bir aktif drop yemeye başladım. Ne oluyor? Yavaş Ceren, yavaş. İnternetin batsın. Şeyden gel. Bir yerden gel işte, yaparsın hadi. Tam olarak ne dediğini anlamıyorum, üzgünüm. Ceren. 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 Aferin. Yüzde elli elli şansım var hadi. Tamam, bu doğru işte, niye duruyor? Burada da koşacağız. Koşmaya devam. Kimyasal artık radyoaktif şey falan değil miydi? Bu ne kimyasal ya? Ne arasında? Dayı bu niye kırmızı ok? Burada kırmızı ok var Ceren. Normalde bu oyunda oklar sarıydı. Bak uyarayım. Buradan bir gidelim bakalım, ışık var ya. Burada ulaşır mıyım sonuca? Yok, ulaşamadım. Gelme gelme, burada yolu yok. O ne lan, onu nerede buldun? Onu nerede buldun oğlum? Zıplama, kafanı vuracaksın. Kafanı vuracaksın, zıplama oğlum. Sen beni duyuyorsun değil mi lan? Koltuk altını kokuyor.
Bu ne? Oy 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 oy, ben buna bakarken keserler Ceren'i kesmiyor. Yok. Ben kesme. Ya Ceren kesin. Geçeceğiz şimdi burayı. Yapabilirsin. E yine öldü ya. Hmm. Bak bak. Bu bile droplu oluyor. Dur dur dur. Sakin sakin çözeceğim ben burayı. Allah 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 Allah. Yarınlar yokmuş gibi. Gelir herhalde. Kesin kaçacak, görürsünüz. Bak şuraya yaz bak. Şuraya yazdım kaçacak. Bakayım. Kaçmaya bir maili var ama ben kokusunu alıyorum, kokusunu alıyorum. Hareket de yapmıyor karakteri bak. Basıyorum olmuyor. Aa oldu. Sen buraya gelemezsin. Bana bir şey mi demeye çalışıyorsun? Yeah. No. Koş koş yaparsın. Açıkçası yapamayacak gibi. Biz devam edelim. Oh. Hayatımda yiyeceğim durup var. Tek bir oyunda yediğim için hayat boyu artık hiçbir drop istemiyorum. Bir oyunda ne kadar drop yemiş hepsini yedim zaten ya. Bu oyunu neden çektiğimi yorumlarda soranlara cevap veririm. Neden durup atan bir oyun çekiyorum? Sorun, cevabını vereyim. Değil. Ah ya. Burada ne işime yarardı? Neyse işime yokmuş. Tamam. İşime yaramazın, sıkıntı yok canım. Bu süre bitince ne olacak? Alttaki süre. Kırmızı. Gelen. Kaçtın değil mi? Allah Allah, daha kaçmamış. O bir yerde kaçacaktır. Zıpla diyor niye? E, ben kırıldım. Mecazen değil canım. Bayağı fiziksel kırıldım. Geliyor mu bu? Turunculu eşek. Sadece biz kaldık Ceren. Herkes gitti. Ne güzel drop yiyorum ben ya. Bak bak kare hızı. Bu yeni mi geldi? Bela mı oluyor bana? Anlamadım ki. Tamam. Evet, artık bu oyunun finaline gelmem gerektiğini düşünüyorum. Evet, güzel gittiğini düşünüyorum. Çok güzel. Ve gitti. Bakalım ne diyerek gitmiş. Bakacağız açıklaması ne? Hiçbir şey demedi. Video beğenip kanala abone olabilirsiniz ve turuncu eşeği gönlünüzce yoklayabilirsiniz. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayda. Başıma bela almadı mı?
Haydi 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 haydi, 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 haydi. Oh. Başıma bir şey gelmesin diye orada şey yapmadım. Zıplamadım. Çünkü benim başıma bir şey gelir yani. Bu ünlü bir resim değil mi? Şansa ölmedim. Wow. Evet. Bakalım bu oyunu beğenecek misiniz? Şahsen ben beğenmedim. Canım droplu oyun oynamak istese ki istemez eminim. Öyle. Hayda. Hadi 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 hadi. Sen ne biçim oynuyorsun? Dayı. Dadanma da ya. Sıkıldım senden. E'ye bas diyor. Ah bastım. Ne bu? Ha boylalı bir şey. Boyla. Bu mu çıktı şimdi? He, boyla. Tamam. Ha, süremiz dolduğu için biz hediyeyi kazandık. Ne işe yarıyor ki oğlum bu? E, ne işime yarayacak? Hızlı da koşmuyor. Ha iyi zıplıyorum ama. Bak. Zıplama hızımı bir kes ya. Şu an gerek yok da. Oğlum bunlar bile ekstra yavaş. Bu ne be? Yapımcı oyuna durup ayarlamak da ondan hızını ayarlayamamış. Evet. Yine mi sen ya? Bırak beni. Sen niye Ceren'e çok benziyorsun acaba? Kapıyı aç Ceren, kapıyı açmıyorlar. Ceren kapıyı açtır.